Sayın Alim Işık. Sayın Işık buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz 302 sıra sayılı kanun teklifinin 21. maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önerge hakkında söz aldım. Bu vesileyle geç vakitte hepinizi tekrar saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, OSB'ler gerçekten Türkiye'nin hem istihdamında hem ekonomisinde hem de ihracatında son derece önemli bir yere sahip olan gözbebeği kuruluşlarımızdır. Ancak bunların ciddi anlamda sorunları varken geçmişe dönük kamulaştırma işlemleriyle ilgili bir kılıf oluşturarak bazı sıkıntıları çözmeye gitmenin yolu bu olmamalıdır diye düşünüyorum. Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilim ve Teknoloji Komisyonu'nun çok değerli üyelerinin çok yakından tanıdığı birçok sorunu getirip komisyonda daha detaylı tartışıp bunlara ilave şu anda OSB'lerin can çekiştiği birçok sorunu da buna katarak çözmek yolu varken gecenin bu vaktinde yine bir torba yasaya komisyonun hiçbir üyesinin görüşü alınmadan, tarafların görüşleri dikkate alınmadan böyle bir maddeyle bir soruna çözüm getirmenin bir anlamı olmadığını ifade etmek istiyorum. Bugün ülkemizde 2011 yılı sonu itibarıyla tüm altyapı, yani yol, içme suyu, elektrik ve benzeri gibi hizmetlerin tamamlandığı toplam 147, 2012 yılı programında da 71 olmak üzere 240'a yakın OSB var ve bunların her birinin kendine has çok özel sorunları olmakla beraber birçoğunun ortak birkaç sorunu var. Aslında keşke bu sorunlara çözüm bulabilseydik. Bu torba yasada bu sorunların çözümünün yer aldığı maddeleri görüşebilseydik. Örneğin kendilerinin dile getirdiği OSB yöneticilerinin birçok yerde sürekli dillendirdiği en önemli sorunlardan birisi kayıp kaçak elektrik bedellerinin OSB'lere yüklenmiş olmasıdır. Ülkenin belli bölgelerinde insanlar hiçbir elektrik bedeli ödemeyecek, OSB'deki sanayicilerin girdi masraflarına kaçak kullanılan elektriği aynı oranda getirip nüfus başına ve bölgedeki elektrik tüketimi başına eşit miktarda yayacaksınız. Bu insanların cebindeki parayı alacaksınız. Gelin buna çözüm bulalım.
OSB'deki elektrik sayacındaki tüketim miktarıyla orantılı başkalarının kullandığı kayıp kaçak bedelini bu insanlardan almayalım. İkincisi, katılım paylarının önemli miktarlarının toplanamadığı sorunu vardır. Örneğin TİH'ın OSB'de katılım bedeline ortak olmaması veya diğer bazı kurum ve kuruluşların bu katılım bedellerine ortak olmaması ciddi sorunlardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. İş yeri, emlak ve benzeri gibi vergiler belediyeler tarafından toplanmakta ama bunların yükünü OSB'ler çekmektedir. Diğer taraftan belediyeler veya il özel idareleri OSB'lerde yüzlerce boş parsel dururken bedelsiz parsel tahsis ederek OSB'lerde kurulması gereken fabrikaların başka yerlerde kurulmasının önünü açmaktadırlar. Gelin bunlara burada çözüm bulalım, bunları engelleyelim. Diğer taraftan doluluk oranları oldukça düşük ve genişleme ihtiyacı bulunan OSB'lerin bu genişleme alanların tahsisinde yine ciddi sıkıntılar çekilmektedir. Yeni teşvik sisteminde birbirine komşu iki ilin OSB'ler arasında 3-4 bölge farklı olan yerler vardır. Örneğin Aksaray OSB'si 1. bölgedeyken, pardon 5. bölgedeyken Ankara'nın o ile komşu başka bir ilçesindeki OSB 1. bölgeden teşvik alacaktır. Şimdi arada 50-60 kilometre mesafe olan iki OSB nasıl birbiriyle yarışacak, rekabet edecek? Bunlara çözüm getirmemiz lazım. Hiç olmazsa komşu iki ilde bulunan OSB'lerin en fazla 1-2 kademe farklı teşvik bölgesinde olmasının düzenlemesini yapsaydık da bu yeni teşvik sisteminden yararlanamayacak OSB'lerin desteklenmesine imkan tanısaydık. Nitelikli eleman yönünde ciddi sıkıntılar vardır. Özellikle OSB'lerin içerisinde kurulacak meslek liseleri veya meslek yüksek okullarının desteklenmesini sağlayacak düzenlemeleri burada yapabilseydik diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sayın Işık, teşekkür ediyorum.